Gel gel gel. Gelin gelin. Ofis vlog yapıyoruz. Bir anda aklımıza geldi. <laughs> Amına koyayım, boyum kısa ya, o kadar uzun değilim.
Dur.
Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber ofis vlog yapacağız. Ne alaka bu? Niye biz böyle çekiyoruz ki?
Olsun olsun.
Tamam gelin. Şimdi bak. Ofise girerken böyle tablolar var. Bunları Armağan abi aldı. Güzel yani bak. Hoş tablolar. Seksilik katıyor ofise. Bak burada bitcoin var. Dön abi.
Hop döndüm.
Buradan girerken burada çok pis durmasın diye böyle bir şey yaptık. Şurada kullanmadığımız bir sebilimiz var.
Bunu aldık ama suyumuz yok.
Aldık ama <laughs> suyumuz yok. Ağaç. Burada oturuyordu işte. Su çok susayınca buradan doldurup içine aldık ama daha henüz bu suyu halledemedik ya. Neyse. Burada tuvaletimiz var. Günde 40 saat dişimi fırçalıyorum. <laughs> 40 defa falan. Bir de burada Picasso'nun özel çalışmış olduğu nesi kim yaradır bilmediğim bir tablo var.
Hiçbir anlam veremiyoruz buna.
<laughs> Hiçbir anlamı yok amına koyayım. Evet, burası mutfağımız. Burada içkilerimiz var. Herhangi bir kazanç durumunda direkt patlatıyoruz şampanyayı. Her hafta değişiyor bu. Yani haftada bir 20 bin dolar kazanıyoruz ortalama. Sağlam bir şey kazanınca yapıyoruz abi. Çayımı göstermiyor. Yürü amına. <laughs> Abi benim odam. Bura benim odam. İşte borsanın CEO'larını falan karşılıyorum burada. Gelin oturun diyorum. Burada sevişiyoruz.
<laughs> Burada sevişiyoruz.
<laughs> Şurada. Aynen. Böyle. Burada yayın falan var. İşte yayın, Skype yayınlarını ben burada yapıyorum. Darphanenin olduğu yer burası. Merkez Bankası'nın <laughs> Merkez Bankası'nın ne oluyor?
Kasası.
Yok, Merkez Bankası'nın bir şeyi burası işte. Darphane ya, darphane bu.
Bir şeyi.
Neyse işte bu not defterim. Bu da Bitget'in bana göndermiş olduğu bardak. Canım Bitget'im benim. Bitget'i seviyorum. Öyle yayınlarımı burada yapıyorum işte. Prolarımız falan. Kitaplarımız. Bu benim kendi kitabım. Burada dünyada tek bende olan bir parfüm var. Tek bende dünyada. Başka kimsede bu parfüm yok. Öyle. Bu benim almış olduğum yılın trader ödülü. 2022'de yılın trader'ı seçilmiştim. O ödül. Bundan bende 4-5 tane daha var arkadaşlar. Başka borsalardan falan gelen. Öyle. Burası trade yaptığımız alan. Arkadaşlarla. Şunu kapatayım.
İşte burada trade yapıyoruz. Herkesin kendi bilgisayarı var burada. Şu an 2-3 kişi yok aramızda. Burada kendi bilgisayarlarımız var. Oturuyoruz, burada trade yapıyoruz yani. Trade yaptığımız zaman burası. Para bastığımız yer, ülkeye döviz giren yer burası işte. Burası olmasa ülkeye döviz oranı %90 azalır. Ben size söyleyeyim yani. Buraya şükretsinler. Bunu Bitget bugün gönderdi. Armağan abi yapmış bunu. Biraz buna <laughs> emniyet kemeri falan var. Çok sağlam bir şey amına koyayım.
Test ettik, okey.
Armağan abi bu ne? <laughs> Evet böyle. Burası da Armağan abinin haberleri paylaştığı yer. Gel abi. Bu bizim internet sitemiz. Burada haber falan paylaşıyor Armağan abi. Yani Telegram haberlerini ve internet sitesi haberlerini Armağan abi buradan paylaşıyor. Nerede abi? Ha, şurada. Evet. İşte burası bizim sitemiz. Burada haberlerimiz falan paylaşılıyor. Yine Telegram'da da buradan haberlerimiz yine burada da paylaşılıyor. Az önce böyle video çekmiştik. Çok komik. İşlemlerimiz falan burada. Bunların linki de aşağıda bulunuyor bu arada. Linke tıkla gel yani. Öyle. Şurada muz ağacımız var. Bunu ben yaptım.
CNC kesim.
Ben yaptım bunu. Özel üretimli. Şurası birazcık eğri kaldı ama olacak, yapacak bir şey. Bunu hep benim dikkatimi dağıtıyor bu arada. Hadi gel size şimdi bir tane basket atayım. Bu para için. Amına koyayım. Burayı keserim bir dakika. Bu para için. Öyle yani. Para bastığımız yer burası arkadaşlar. Ya güzel yer ya bence. Gayet relax, rahat. Ben Ruhi Çenet. <laughs> Burası Bitcoin'in merkezi. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Bye bye.